Mal gönderdi. Vallahi İbedik herif mal gönderdi. Bir yerden satarım Mustafa.
Gel gel gel.
Yalçın, Kent Park, Kent Park'ın yolu burada değil.
Durun durun.
Ya hadi gidelim.
Evet, teşkilatımızın yüz yetmiş birinci kuruluş yıl dönümünü böyle bir sportif aktiviteyle açalım istedik. Bizim mesleğimiz özgürlük ve güvenlik arasındaki dengeyi sağlamakla geçer genelde. Bisiklet sporumuz da buna benzer. Devamlı hareket halinde olacaksınız, dengeyi sağlayacaksınız, durduğunuz anda düşersiniz. Bu bir şekilde biz de bu, böyle bu haftayı bu şekilde açmayı planladık. Ve buradan Yerköy'e kadar bir turla bunu gerçekleştireceğiz.
Kaç kilometre düşüreceksiniz?
Yaklaşık otuz otuz beş kilometre.
Halkta katılım nasıl? Nasıl?
Evet, bisiklet sporuna yaklaşık bir, bir buçuk, iki yıldır Yozgat'ta büyük bir ilgi var. Katılımlar e, gördüğünüz gibi sürekli devam ederek, artarak bir şekilde gelişiyor. Umarım iyi bir şekilde e, katılım gerçekleşti.
Bu sağlıklı yaşama da katkı sağlamış oluyorsunuz.
Tabii tabii, sağlıklı yaşama, bisiklet en güzel sporlardan bir tanesi. Zaten devlet, hükümetimiz de bunu teşvik ediyor. Bir kilometre yol yap, bir metre yol yapan belediyeler bir tane bedava bisiklet veriyor. Biz de belediyemize bu konuda katkı bekliyoruz Yozgat Belediyesi'nden.
Bakanlığımızın sağlıklı yaşam kültürünü arttırma konusunda e, çok önem vermekte. Ondan dolayı biz bu tür sporsal faaliyetlere tüm kurumlara destek vermekteyiz. Emniyetimizin yüz yetmiş birinci yıl e, kurulum yıl dönümünde de bisikletlerle <laughs> Yerköy'e kadar hep beraber sağlıklı yaşam kültürünü halkımıza e, göstermek için e, bir faaliyet düzenledik. Bu konuda Emniyet Müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Teşekkürler.
Yani düşersem orayı keseceğinizi garanti edin.
Garanti düşsek, düşseniz kesin çıkar.
He, size haber olur değil mi? Cumhurbaşkanı attan düştü, müdür bisikletten düştü.
Müdürüm düşseniz kesin çıkar yalnız.
Ya işte bu haberci, habercilerle biz de anlaşamıyoruz.
Böyle haber olmaz. Sayın Müdürüm, ne tarafa?
İstikamet Yerköy'de.
Şuraya pusu atın. İnce lastikler orada düşer abi.
Araba var, alabiliriz. Şuradan.
Geçen sene düştüydü şey. Hüseyin müdür düştüydü şey.
Durun durun. Şşş.